Evet gençler, yeniden merhaba bir değerlendirme videosundan. Şimdi şöyle, burada da birazcık Türkçe üzerine konuşacağım. Türkçe paragraflarda tabii tek tek çözüm yapmayacağım ama neden zorlandık, zorlandık mı, zorluk derecesi neydi? Bununla ilgili yorumlar yapacağım. Herkes hoş geldi diyorum. Öncelikle bir önceki videomda edebiyatı eleştirdim. Yani yorumladım kendimce aslında. Şimdi şöyle, 2021 TYT Türkçe konu başlığımız. Çoğunluğu paragrafta, evet 7 tane bir dil bilgisi sorumuz vardı. Şimdi ben öncelikle şunu söyleyeyim. Bir önceki yılla kıyasladığımda hani sorular zor muydu, kolay mıydı? İlla ki bir cevap almak istiyoruz ya bununla ilgili. Ben sınavları hemen hemen eşit görüyorum. Hatta belki geçen yıl birkaç tane sorunun daha zor olabilme ihtimali var. Olabilme ihtimali var dedim, yani size zor gelmiş olabilir. Çünkü şimdi bu yıl sorulara baktığımda 7 dil bilgisi dışındaki sorular, evet paragraf, cümlede anlam, sözlükte anlam. Tabii ki farklı konuların geçtiği, şıkların birbirine yakın olduğu, biraz anlamsal yoğunluğun olduğu paragraflar vardı. Yok değil. Bakın kolay demiyorum ki zaten hiçbir sınavın çok çok kolay olmasını beklemiyoruz. Sonuçta farkındalık yaratması lazım çalışanla çalışmayan arasında. Ama geçen yıl işte kolaydı da bu yıl çok zordu gibi bir yorum yapmayacağım. Geçen yıl da zor soruları vardı. Hatta dil bilgisi konusunda geçen yıl daha fazla zorladılar. Mesela ben bu yılki dil bilgisi sorularını zor bulmuyorum. Bulmadım. Çözdüğümde gerçekten mesela geçen yıl yazım sorusunda bile birçok öğrenci hata yaptı. Noktalama konusunda bile. Ama bu yıl ben o 7 sorunun özellikle dil bilgisi konusunda söyleyeyim zor olduğunu düşünmüyorum. Orada zorlamamışlar. Bak, bu benim kesin görüşüm. Paragraf konusuna geldiğimizde evet anlamsal yoğunluğu olan paragraflar vardı. Fakat şunu demiyorum, aşırı zordu, geçen yıldan daha zordu, asla yapılamayacaktı demiyorum. Geçen yıla kıyasladığımda valla ben ortalama ikisini aynı buluyorum. Geçen yılda, hatta geçen yılki sorulara bakın, daha uzun paragraflar vardı. Hani biz zamansal olarak bakıyoruz ya uzunluğa kısalığa. Kısa paragrafları da vardı ama onların da anlamları çok yoğundu. Bu yıl baktığımda o kadar uzun uzun kavaklar vermedi. Yani çok uzun vermedi. Bu yıl şunu yaptı. Kısa verdi ama ya şıkları çok yakın verdi ya da böyle iki şık arasında bırakıp da ay hangisine düşsem olduk. Ya da paragrafın anlam yoğunluğunu ya da farklı bir paragraf konuda paragraf verdiği için bu konuda zorlandık. O yüzden gerçekten hani şunu şurada içiniz rahat olsun. Hocam geçen yıldan çok daha zordu. Öyle bir şey yok. Şimdi şöyle bir yorum yapacağım. Dil bilgisi sorulara böyle ufak ufak buralara bir şeyler yazacağım ama öncelikle paragraf sorularıyla ilgili şöyle bir şey söylemek istiyorum. Ben size İşte AYT, TYT öğrencisi ne okumalıdırla ilgili iki tane video çekmiştim. Bir tanesi neden bir şeyler okumalıyızla ilgiliydi. Bir tanesinde kitap önerisi yapmıştım ki buna devam edeceğim. Makale ve dergi videom hala kaldı. Maalesef ders videolarına kendimi çok verdiğimden. Onları da çekeceğim bu yaz. Şimdi şöyle, burada buraya tekrar girmeyeceğim. Bu videoyu izleyebilirsiniz ama neden okumalıyız ve paragraf soruları için, özellikle TYT için okumalıyız'a vurgu yapmıştım. Şimdi ben bu paragraf sorularını neden bu kadar zor anlıyoruz? Biraz oraya açıklık getireceğim. Çünkü şimdi ben size burada hani tek tek soruları çözsem de anladık hocam diyeceksiniz. Ama sınavda neden bu kadar zorlandık? Neden bize bu kadar paragraf Türkçe değil mi? Hepimizin anlayabilmesi lazım. Hani İngilizce sormuyorlar şimdi bu paragraflara. Şıklara geldiğimizde çıkarım yapabiliyor olmamız lazım. Çünkü diyorsunuz ki hocam ben çok soru çözüyorum. Sürekli deneme çözüyorum. Sürekli paragraf çözüyorum. Sınava gelince çakılıyorum. Bu ÖSYM'nin soruları farklı mı? Şimdi farklı değil. Bir kere tabii ki her zaman bu sınav için şöyle söylüyoruz. Sadece soru çözmüyorsunuz. Zamanla da yarışıyorsunuz ve stres kontrolüyle de uğraşıyorsunuz. Sadece bir soru çözdüm çıktım sınavı değil bu. Onu söyleyeyim. İkinci olarak bizi ne zorluyor? Ben dediğim gibi bu paragrafta işte bir şeyler okumalıyız. Arkadaşlar bakın ÖSYM bak bunu bir önceki yıl soruları düşünerek çekmiştim bu videoyu. Şu anda diğer bir sınavımız geldi geçti. Onun için yapıyorum. Gençler şimdi şöyle bir şey var. Tabii ki soru çözmek, düzenli soru çözmek, düzenli paragraf sorusu çözmek çok çok önemli. Zihnimizin alışması için. İşte paragraf okudum, anladım ama şıklara gelme çıkarım yapamıyorum, eleyemiyorum. Bunları geliştirmek için çok önemli. Ama biz farklı konularda bir şeyler okumazsak, kendimizi düzenli bir okuma alışkanlığı edinmezsek bu paragraflar bize her zaman zor gelecek. Size bunu söylüyorum. Bakın şu demek değil. Hocam ben o kadar kitap okuyorum ki. Deli gibi kitap okuyorum ama soru çözmüyorum hocam. Zaten gerek de yok. Bak bu da değil. Çünkü kitap okumak da paragraf sorularını fullleyeceksin anlamına gelmiyor. Çünkü paragraf, şimdi kitabı okuyorsun, anlıyorsun ama eleştiri yapıyorsun, ama yorum yapıyorsun değil mi? Ama paragrafta ÖSYM senden öyle bir şey istemiyor ki. ÖSYM diyor ki ben sana yukarıda bir paragraf verdim mi? Tamam, anladın mı? Anladın. Bunun dışında çok taşmadan, bu paragrafın dışında taşmadan bana aşağıdan şıkları ele diyor. Hangisine hiç değinmedim ya da hangisine asıl değindim diyor. Bak aslında senden aşırı yorum istemiyor. Şimdi bu soruyu çözmekle kitap okudum, roman okudum, makale okudum aynı şey değil. Ama burada bize ne kazandırıyor bir şeyler okumak? Buna ister roman deyin, ister hikaye deyin, ister şiir deyin. Mesela şiirlerin anlam yoğunluğu çoktur değil mi? Genelde böyle soyut giden çok fazla şiir vardır. Makale deyin, dergi deyin, ne okursanız okuyun. Bakın birincisi Zihnimizin bir şeyler okumaya alışkanlık edinmesi lazım. Bu bir alışkanlık. Düzenli bir şekilde aldım ve bu sen bir şeyler okudukça bir gün okudum, 2 gün okudum, 3 gün okudum, 5 gün okudum, 10 gün okudum. Zihnin buna alıştığı için artık okuma eylemi sana ağır gelmeyecek. Bak bu bir. İkincisi artık farklı konularda mesela yazılar okuyorsun diyelim. Bu ne okuduğun gerçekten önemli değil. Gazetede okuyor olabilirsin. Köşe yazısı okursun, ekonomi haberleri okursun. Farklı yazılar okuduğun için artık kelime dağarcığın yavaş yavaş artıyor. Çünkü sürekli aynı kelimeleri okumuyorsun. Elma, armut, portakalı okumuyorsun. Artık çok farklı şeyler okuyorsun. Hatta burada çok farklı bir örnek vermiştim size paragraflar üzerinden. Çünkü artık ÖSYM'nin şunu yaptığını görüyoruz. Felsefeden paragraf veriyor. Psikoloji biliminden paragraf veriyor. Edebiyattan mesela Orhan Veli ile ilgili bir paragrafı vardı. O kadar zor bir paragraf değildi. Ama sen hiç mesela yazarlarımızla ilgili küçük bir yazı okumamışsın, bir dergiden bir şey okumamışsın, bir makale okumamışsın. Bunu sınava girdiğinde okudun, anladın, tamam zihnim algıladı, sakin, şıklara geçtim, çıkarım yaptım. Burada çok zorlanıyorsun. İşte bu düzenli okumadığın ve farklı konularda şeyler okumadığın için. Sen dümdüz sadece soru çözüp gidiyorsun çünkü sınava. Adam sosyolojiyle ilgili soru hazırlıyor mesela sosyoloji paragrafı. Ya da filmlerle ilgili, sinemalarla ilgili, kitaplarla ilgili, yabancı kitaplarla ilgili sürekli paragraf hazırladığı için ve bizim, şimdi şöyle bir şey var. Zihnimiz şöyle düşünün normal hayatta. Sürekli günlük hayatta yapmayı sevdiğin ve yapmayı alışkanlık haline getirdiğin eylemlerimiz var değil mi? Bunları zihnimiz gördüğümüzde birden şey yapmıyor, sinyal çakmıyor veya error vermiyor. Hani bozulmuyor kafamız. Ama şöyle düşünün. Çok farklı bir olayla karşılaşıyorsun gün içerisinde. Birdenbire böyle bir zınk etmiyor mu beynin? O an çıkarım yapmakla zorlanıyorsun ya da işte olay neyse çözüm bulamıyorsun. Çünkü daha önce hiç karşılaşmamışsın ya o olayla. Mesela bir yerde zor duruma düştün diyelim. Ama mesela alışkanlık haline getirdiğin bir şeyle karşılaşsan hiç zorlanmazsın. Şimdi geldim paragraflara. Şimdi hocam ne alakası var? Hiç zamanında herhangi bir konu hakkında bir şeyler okumadığın, mesela psikolojiyle ilgili bir ÖSYM paragraf veriyor. Mesela Freud'u bu yıl AYT'ye sordu. Freud'a takık ya ÖSYM. Sürekli soruyor. Bu yıl AYT edebiyata sordu. Mesela diyelim ki TYT'de de bir önceki yıl mesela Freud'u sormuştu. Freud dediğimiz abimiz psikolojinin babalarından biri yani. Psikoloji biliminin. Şimdi sen orada Freud'u gördüğünde zaten beynin bir error veriyor. Neden? Şimdi hiç okumamışsın, adam hakkında hiçbir şey bilmiyorsun ya. Diyorsun ki, bak şimdi beynin sana diyor ki, o sen bunu tanımıyorsun. Paragrafı nasıl anlayacaksın diyor. Sonra Freud anlatıyor. Orada onun bir kuramına vurgu yapıyor. İd diyor, ego diyor, süperego diyor, bir şeyler diyor. Bilinç diyor, bilinçaltı diyor. Sen mesela bu kavramları bilmiyorsun. Şimdi Diyorsun ki şıklara geldiğimde zaten paragrafı anlamadın ki. Şıkları nasıl çözeceksin? Zaten paragrafı anlamadın. İşte ben de burada diyorum ki sana bu sebeple farklı konularda bir şeyler okumadığımız için ve okumayı bir alışkanlık haline getirmediğimiz için gerçekten bu yüzden zorlanıyoruz. Bakın başka bir sebebi yok. Çünkü ÖSYM bize İngilizce paragraf vermiyor sonuçta, değil mi? Türkçe paragraf bunlar yani. Hepimizin anlaması gereken paragraflar. Mesela ben bu iki sorulara bakıyorum. Sözcükte anlam, cümlede anlam. Hani buralarda çok zorladığını düşünmüyorum. Bence yapmışsınızdır bu soruları. Dil bilgisi sorularını birazdan değerlendireceğim. Mesela paragraf sorularına geldiğimde şurada bir iki paragraf ayırmak istense sorusu vardı. O kadar zorlayıcı bir soru değil. Daha zor sorduğu yıllar da var açıkçası. Mesela buradaki paragraflardan bir de soyut, yani anlamda birazcık soyut düşünmenizi sağlayacak paragraflar veriyor. Bu da sen yine çok farklı konularda yazılar okumadığın için, yani zihnini kelime dağarcığı açısından da doyurmadığın için bu da seni zorluyor. Ve sen paragrafı anlamaya çalıştıkça hem zamanı yönetemiyorsun, hem dikkatini bir türlü toparlayamıyorsun. Çünkü hiçbir şey okumuyorsun ya. Sürekli dikkatin dağılıyor. Yandaki çıt yapsa gitti kafan. Sağdaki çıt yapsa gittin. Ve bilgi eksikliğin olduğu için, yani kelime eksikliğin aslında olduğu için paragrafı anlamakta çok zorlanıyorsun ve çok uzun sürede sınavda kalıyorsun. Bak TYT gibi bir sınavda. <clears throat> Mesela burada eleştirel düşüncenin bireyde oluşma ve gelişme aşamaları vardır deyip eleştirel düşünmeyle ilgili bir paragraf vermiş. Hangi soruya karşılık olur demiş. Bu sorunun karşılığıydı. Şurada asıl düşünce sorularına gelelim. Mesela besin neofobisi diye bir paragraf verdi. Besin neofobisi. Bak şimdi senin beynin bunu okuduğunda o diyorsun ki geliyor. Şimdi karışık bir paragraf geliyor diyorsun bak zihnin. Rakamlar kullanmış. Bunun yapılan deneylerde, yani araştırmalarda ne gibi bir etkileri var? Besin neofobisi nedir? Buralara değinmiş. Aslında gerçekten size ciddi söylüyorum. Şıklara geldiğinizde paragrafı anlamışsanız o kadar elemeniz zor değil. Evet, iki şık arasında bıraktı burada. Biraz böyle çeldirici tarafları var. Ama sen zaten paragrafı anlamışsan bu çıkarım yapacaksındır. O yüzden mesela burada yabancı kelimeyi gördüğünde hemen gitti kafa. Kafa gitti. Onun dışında burada bilim kurgu kitaplarından mesela Zaman Yolculuğu çok popüler bilim kurgu kitaplarından biridir. Orayla ilgili bir paragraf vermiş. Söylenemezdir demiş. Hiç zor çıkarılabilecek bir paragraf değildi. Kesinlikle. Bak mini beyinle ilgili bir paragrafı vardı. Mini beyin. Mini beyni anlatıyor. Gele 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 tanımını yapıyor. Sonra beyin organoidleri. Organoidleri. Bak ben bile okumakta zorlanıyorum. Bir kelime verdi. Ondan sonra olarak adlandırılan bu yapılar deyip açıklama yaptı. Şimdi sen beynin, hani işte beynimizin bölümleri var. Beyinle ilgili böyle farklı bir şey okumadığın için belki de ya da kitap okumayı zaten sevmediğin için bu konu seni zorlayacak.
Anlama noktasında. Anlatabildim mi ne demek istediğimi? Bak yani sürekli aynı şeyleri sayıklıyorum. Mesela şurada Orhan Veli, Ahmet Hamdi Tanpınar'la ilgili paragraflar vardı. Çok basitti arkadaşlar. Yani çok basit demeyeyim, hadi abartmayayım. Evet, paragrafı okumanız ve yorum yapmanız belki zaman alabilirdi. Ama mesela hani edebiyatçılarımızı az çok tanıyorsak, paragrafı anlamlandırmışsak şıklara geldiğimizde çok zorlanabileceğimiz paragraflar değildi. Ama mesela şurada bir şık vardı. Şurada bir paragraf vardı. Bakayım neredeydi? Hani gazeteciyle şairin diyaloğu. Bak bu da soyut anlam çıkarabileceğim bir paragraftı. Diyor ki denizin renginin mavi olduğunu söyleyen genç dostunuza niçin şiir yazmayı bırakmasını salık verdiniz? Niye öyle söylediniz diyor. Şair de diyor ki deniz mavi olduğu için. Ve diyalog devam ediyor. Şimdi buradan sen diyorsun ki şimdi ben buradan ne anlamalıyım? Şimdi biz şairler için şöyle deriz. Mesela nerede okursan okur bir şairin. Şair dışarıdan aldığı malzemeyi, yani dış dünyadan aldığı malzemeyi ne aldıysa kendi hayatı olabilir, doğa olabilir, bir dereye, ırmağa özenmiştir. Kendisince yoğurarak, işte söz sanatları kullanarak kendinde oluşturduğu çağrışımlarla bize verendir diyoruz mesela şair için. Farklı anlamlar çıkarmalıyız bir şiirden diyoruz mesela. Anlam yoğunluğu çok olmalı diyoruz. Çünkü denizin mavi olduğunu ben de biliyorum. O zaman ben de deniz mavidir yazayım. Benimki de şiir sayısın o zaman. Niye o zaman bir Orhan Veli, bir Cemal Süreya şair oluyor da ben olmuyorum? Çünkü şair dediğin anlam yoğunluğunu yoğun tutandır. Dışarıda bize olanı direkt veren değildir. Sen mesela bu ilk paragrafta bu yorumu yapmışsan, bakın Ceyhan'ı okuyorum. Sanatın işlevinin ele aldığı gerçekliği bir başka düzleme taşıyarak, bak ele aldığı gerçekliği yani dışarıdan aldığı malzemeyi bir başka düzleme taşıyarak onu dönüştürebilmesinde saklı olduğunu düşünüyorum. Yani sanatçı diyor ki burada ne demek istiyor biliyor musun? Bak biraz anlam kapalılık yapmış, gördün mü? Kelime oyunu oynamış. Sanatçı diyor dışarıdan aldığı malzemeyi yani gerçekliği kendince dönüştürüp bize verebiliyorsa asıl sanatını icra etmiş demektir. Buradan bu yorumu çıkarıyoruz. İşte gördüğünüz gibi bu şekilde anlam yoğunluğu arkasındaki farklı anlamlar olduğu için burada hızlı bir şekilde yorum yapamıyorsak, çıkarım yapamıyorsak bu noktada zorlanıyoruz. Yoksa paragrafın zor olduğu falan yok. Anlamsal derinliği olan paragraflar veriyor artık ÖSYM. Bakın eskisi gibi tamam çok da kolay soruyor demiyorum. Tabii ki şıklar çok yakın. Özellikle bazen bazı sorularda. Ama paragraflara baktığımızda anlamamızı zorlaştıran hem daha soyut, daha anlam yoğunluğu olan ve çıkarım yapmamızı zorlaştıran paragraflar veriyor. Mesela çoklu sorularında bencillikle ilgili bir paragraf verdi. Zindanda yaşamak sözüyle anlatılmak istenen nedir dedi. Aynı zamanda hangisine ulaşılabilir dedi. Çok fazla zorlayıcı sorular değildi. Mesela geçen yılın çoklu soruları iki tanesi onlar daha zordu. Onlar gerçekten daha sıkıntıydı. Onun dışında insanın duygusal bir varlık olmasıyla ilgili bir paragraf verdi. Bir de evrenin doğasıyla ilgili kuramlardan bahsetti. Bunu da ikili soruya bağlamış. Güzeldi. Bunun özellikle mesela 40. soru <clears throat> Bu parçada diyor anlatılanlara göre gerçekliği yitirmesi beklenir. Mesela bu da yorum yapmanız gereken bir soruydu. Paragrafta asıl düşünceyi ya da size yardım düşünceyi sormamış. Paragrafı anladıysan diyor, gerçekliğin yitirilmesine örnek hangisini verebilirsin diyor bak. Başkalaştırdı soruyu. İşte bizim kafamızı yoranlardan biri de bu. Soruya hem yorum yapmanı hem de senin oradan o soruyu başkalaştırmanı istiyor. Yani size kısaca yine aynı söylediğim gibi tekrar şunu söyleyeyim arkadaşlar. Gerçekten kendimizi de belli bir şeyleri okumayı artık alışkanlık edinmemiz lazım. Gerçekten paragrafta bu yüzden zorlanıyoruz. Çünkü evet, kimi zaman uzun paragraf verir ÖSYM, kimi zaman kısa verir, kimi zaman şıklarını çok kısa şey verir, birbirine yakın verir. Ama biz eğer düzenli bir şeyler okursak, ki bu sadece roman olmak zorunda değil, makaleler okuyabiliriz, dergiler okuyabiliriz. Ki bunlarla ilgili tanıtım videosu ben inşallah çekeceğim yazın. Bundan sonraki videolarım inşallah o olacak. Bu şekilde kendimizi okumaya, zihnimizi okumaya alıştırırsak ve zihnimizi, kelime dağarcığımızı artırırsak bence paragrafları daha da toparlayacağımızı düşünüyorum. Ve lütfen her yıl çıkmış sorulara bakın. Bakın şimdi 2021 eğer olmamışsa ve seneye hazırlanacaksanız lütfen oturun. Bol bol çıkmış soruları çözün. Hatta ben size şöyle bir şey önereyim. Paragraf paragraftır. Paragrafın çok fazla sınavlar arası, evet mesela KPSS'de belki bir tık zorunu, ALES'te daha da zorunu sorabiliyorlar. Ama en azından paragraf okumak olsun diye KPSS lisans, ön lisans ve ALES. ALES'te üniversite mezunlarının girdiği bir sınavdır. <clears throat> Pardon. Bunların da lütfen sorularını, paragraf sorularını çözün. Çünkü dediğim gibi ÖSYM bazen paragrafta işlediği konuları dönüştürüp dönüştürüp başka sınavlarda da sorabiliyor. Mesela X ismine yer verdiği bir paragrafı ALES'te bu yıl tutuyor AYT'ye, TYT'ye veyahut da KPSS'ye sorabiliyor. Hani ele aldığı kişiler ve konular genelde hep aynı düzlemde devam ediyor. O yüzden mesela felsefik bir paragraf görürsünüz, okursunuz. Ha, ÖSYM nasıl sormuş acaba? Bu sınavda nasıl soruyor? Bunları da yapın ki paragraf, çünkü hani ÖSYM'nin çıkmış soruları her zaman bizim <laughs> örnek aldığımız sorulardır diyorum. Gençler, <clears throat> dediğim gibi zorlandıysanız gerçekten okuyup anlama noktasına zorlandığınız için size zor geliyor bu paragraflar. Yoksa yapamayacağınızdan değil. Ama tabii ki çok da kolay bir sınavda demiyorum kesinlikle. Dil bilgisi sorularını yorumlamak istersem, mesela şimdi burada bununla ilgili yorumlar yaptım. Arkadaşlar dil bilgisi soruları ben şöyle söyleyeyim. Geçen yıldan daha kolay geldi bana. Burada zorlamamışlar. Bak şimdi burada eleştiri yapmayayım. Bir yerde ses olayı sordular. Basitti. Daha sonra hangisi yoktur dediler. İşte niteleme sıfatını niteleyen zarf bulunuyordu. Daha güçlü canlılar mesela. Orada güçlü canlılar <clears throat> Daha zarftı. Burada üçüncü çoğul iyelik eki almış, isim yoktu. Belirtme durum eki almış zamir mesela kendini, kendi dönüşlülük zamiriydi. Belirtme durum eki almıştı. Gibi gibi gibi. Bu zor bir soru değildi. Şurada hangisi yanlıştır demiş. İşte birinci cümlenin öznesi belirtili isim tamlamasıdır. İkinci cümlenin öznesi sıfat tamlamasıdır gibi sorular. Zor bir soru değildi. Tamlamaları biliyorsanız. Mesela yazım sorusu. Geçen yılki yazım sorusu mesela noktalama yanlış yapılmıştır diyor. Buradaki noktalama yanlışı kolaydı. Neden kolaydı? Beşinci soru. Beşinci şıktı. Ankara Üniversitesi Hukuk Fakültesindeki N'yi ayırmış. Biz demiyor muyduk kurum ve kuruluş isimlerine gelen ekler ayrılmaz? En baba maddelerden biridir kesme işaretinde. Bak bariz bir şık koymuş. Daha daha <laughs> çetrefilli sorularının olduğunu hatırlıyorum. O kadar zor bir soru değildi. Virgülün farklı bir işlevini sormuş. Bunu zaten bu virgülün işlevlerini seviyor. Soruyor ÖSYM. <clears throat> Mesela şu soru biraz belki bir sizi duraklatmıştır. Hani altını çizdi ya, Galata Köprüsü, Roma Hipodromu dedi, At Meydanı dedi. Burada şuna dikkat edeceksiniz. ÖSYM'nin şöyle bir şeyi var. Bak şuraya yazayım. Şöyle bir maddesi var. Diyor ki yapı adları. Yapı adları özel kabul ettiğimiz için büyük harfle başlar. Yani buradan neyi kastediyorsun dersen kale, ne diyeyim, anıt. Hatta burada anıtlar diye geçmiş. Evet, saray. Tamam mı? Köşk gibi bir yapı varsa ortada bunun baş harflerini büyük yazıyoruz. Mesela Galata Köprüsü. Köprü de olur. Bir de bizim şöyle bir skalamız var. Hani oradan da yakalanabilir miydi bu soru? Biz diyoruz ki eğer kelimenin tamamına baktığında mesela şimdi burada da kol anlatımına girdim ama Ankara Kalesi kelimenin tamamına baktığında eğer tek bir şeyi, tek bir yeri, özel bir şeyi ifade ediyorsa bunların baş harfini büyük yazarsın. Ankara Kalesi tek mi dünyada? Tek. O zaman K'yi de büyük yazacaksın diyor. Ama bunun tabii ki şurayla da bağlantısı var. Onu da söyleyeyim. Yapı adları ile ilgili. Ama mesela şöyle size farklı bir örnek vereyim. Mesela bu mantıkla da bakıyoruz bazen bu sorulara. Maraş dondurması. Maraş dondurması D küçüktür arkadaşlar. Neden? Çünkü Maraş dondurması tek bir yerden var. Şimdi bak Maraş'ta oluyor orijinali. Evet ama sen şu an bulunduğun ilde de Maraş dondurması bulabilir misin? Bulabilirsin. Tek değil değil mi? Çok yani bu. Yani bunu özel kabul etmediğimiz için buraya küçük yazıyoruz mesela. Bu tarz birleşik kelimelerde buna dikkat ediyoruz genelde. <clears throat> Fakat bu sorunun özel bir maddesi vardı. Yapı adları büyük harfle başlar. Bak şimdi.
Beşinci soruyu bitirirken yani cevap olan demiş ki Alman çeşmesi demiş. Küçük yazmış. Çeşmesi gibi anıtlar demiş. Bak cümle devam ediyor. Size yardımcı olmuş aslında. Gibi anıtlar demiş. Peki ÖSYM diyor muydu? Yapı isimleri büyük harfle başlar demiş miydi? Demişti. O zaman sen Alman çeşmesini özel kabul edecektin ve Ç'yi de büyük yazacaktın. Diyecektin ki ha, Alman çeşmesi tek bir yere özel. Sadece demek ki böyle ünlü bir yer varmış. Yani sadece herhangi bir çeşmeden bahsetmiyoruz burada, dikkat edin. Tamam, hepimizin bulunduğu yerde çeşme var da bu sadece Almanya'da bulunan tek bir çeşme. Demek ki özelliği var. Bak anıt diyor zaten. Anıtlar diyor. Özel olmuş artık. Özelleşmiş. <clears throat> Onun için Ayasofya Camisi. C tabii ki büyüktü. At meydanı gibi yapılar diyor. Bak at meydanı. Demek ki o da bir yapı. Tek olmuş bir yapı. O da büyük. Mesela iki sizi yanıltmış mıdır? Olabilir. Roma Hipodromu diyor. Ama burada Roma Hipodromu'nun tek bir yapı olduğunu, önemli bir yer olduğunu söylemiyor. Roma Hipodromu olan at meydanı çevresindeki yapıtlar diyor. Yani o hipodrom herhangi bir hipodrom. Burada da hipodrom var. Orada da hipodrom var. Yani o Roma'yı büyük yazacaksın ama hipodromu büyük yazmana gerek yok. Orayı tek ve özel bir yer olarak göstermemiş çünkü. Yani zorlayıcı bir soru değildi. Birleşik soru sorusuna geldiğimde bak geçen yılki birleşik sözcük sorusu daha zordu. Bu yılkinin direkt cevabı yazıyorum. Hak <clears throat> ettiği şöyle verdi. Boğazım kurdu herhalde. Kusura bakmayın. Hak ettiği. Biz ne diyoruz? Birleşik sözcüklerin ilk kuralı. Yardımcı eylemle kurulan birleşik fiillerde eğer ki arada düşme ya da türeme yoksa kelime ayrı yazılır. Bunun kökü nedir arkadaşlar? Hak. Peki yardımcı eylemim ne? Etmek. Buna ek gelmiş. Etmek. Peki burada bir düşme var mı? Yok. Türeme var mı? Yok. O zaman bunu ayrı yazacaktınız. Çok basitti. Gerçekten söylüyorum. Hemen Bursa'ya ya da şuna mesela bak. Seyreden demiş. Yardımcı eylemle kurulan birleşik fiildir. Bunun nedir kökü? Seyir etmekten gelir. Bunun kökü. Bak iyi düşmüş. Birleşik yazacaksın. Doğru bu. Mesela hükmeden, hüküm etmekten gelir. Mesela adetme, meme demiş hatta. Addetmeme. Bak burada türeme var. Bu ad etmektir ya. Bak buradaki D tamam mı? Türemiş. Türeme var burada. O zaman ne diyorum ben buna? Ay masam sallanıyor. <laughs> O zaman ben buna ne diyorum? Türeme olduğu için tabii ki birleşik yazacağım diyorum. Yani cevabınız kesinlikle buydu. Zor değildi gençler. Tamam mı? Şimdi şöyle genel bir toparlıyorum. Diyorum ki <clears throat> dil bilgisi sorularında zorlamadı.
Hatta geçen yıla göre ben daha kolay sorduğunu düşünüyorum. Kendim soruları inceleyen ve 40 kere çözen biri olarak. Çünkü kendi anlattığım kişiler de var etrafımda. İkinci olarak paragraf tabii ki kolay değildi. Tabii ki zorlayıcı, anlam yoğunluğu olan paragrafları çoktu. Yine her zamanki gibi ki artık böyle devam eder. Hani bundan sonra hocam kolaylaştırır mı, hocam paragraf tarzını değiştirir mi? Hayır. Bu şekilde devam eder. Anlam yoğunluklu, farklı konulardan ele aldığı paragrafları ısıtıp ısıtıp bizim önümüze koyacak. Biz bu noktada ne yapacağız? Düzenli bir şeyler okuyacağız arkadaşlar. Gerçekten buna sadece romanla sınırlandırmıyorum. Önünüze ne gelirse gazete olur, köşe yazısı olur, alacağınız bir edebiyat veyahut da bir bilim dergisi olur, ne olursa olur. Düzenli kitap okumayı kendimize alışkanlık edineceğiz ki bu <laughs> paragraf sorusu çözememe illetinden kurtulalım. Ben bundan sonraki videolarım makale, işte okursak nasıl okuyalım, nasıl konu seçelim ile ilgili bir videom olacak inşallah. Bir tane de dergilerle ilgili böyle tanıtım yaptığım, benim de okuduğum böyle ara ara satın aldığım dergilerden size tanıtacağım diyelim onları. Hani ben ne okuyorsam ama yapacağım. Tekrardan herkese 2021 TYT ve AYT geçmiş olsun. İnşallah önümüzdeki yıl daha olmadıysa bu yıl daha güzel hazırlanmak kısmet olur. İnşallah okullarımız açılır. Daha iyi, daha kaliteli eğitimler alırız. Ama tabii ki bu yeterliliğimizi göstermek 3 saatlik bir sınavla da olacak bir iş değil. Ama maalesef girmek zorundayız. Böyle bir sistemin içerisindeyiz. O yüzden kendinize lütfen çok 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 büyük eksiklik hissetmeyin. Toparlarsınız. Merak etmeyin. Güzel bir tatilinizi yapın. Bir kafanızı dinlendirin. İnşallah böyle ara ara bir şeyler okumaya başlayın ki dönem başladığında zorlanmayın. Zihniniz alışsın. Biliyorsunuz bir şeyin beynin bir şeye tam olarak alışkanlık haline getirmesi 21 gün. Yine başka başka videolarda görüşeceğiz. Hepinize kolay gelsin diyorum. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.